Bu fabrikanın sahibi İtalya'ya gitmiş dün. İpo. Bak, psikoloji öğretmeni bu. Bu elemanların kaldığı bina şurası. Burası yönetim ve showroom. Fabrika. Ondan sonra kendisi çok böyle sıradan bir Toyota arabaya biniyor ama misafirlerine bu araba kendinin yani. Kendisinin. Böyle bak. Çalıştığı her kuruşu işine yatıran bir adamcağız ve çok mütevazi, çok efendi bir insan.